İcra dosyası nasıl kapatılır? Uygulamada sıklıkla karşılaştığım bir durum ise icra borcunu ödedim, dosya açık kalmış sorunudur. İcra dosyanızın açık kalmasının pek çok nedeni olabilir. Birkaç örnek vermek gerekirse dosya borcu alacaklıya ödendiyse alacaklının icra dairesine alacağını tahsil ettiğine dair beyanda bulunması gerekmektedir. Alacaklının bu beyanıyla birlikte alacaklı tarafından icra dairesine tahsil harcı yatırılması gerekmektedir. Tahsil harcı yatırılmaz ise icra dosyası açık kalabilecektir ya da güncel borç tutarı yatırılmamış olabilir. Bir başka deyişle borçlu kendisine gelen tebligattaki belirtilen tutarı icra dairesinin I B A N'ına yatırmış olabilir. Bu durumda borçlunun icra dairesinden güncel borç tutarını gösterir kapak hesabını yaptırması ve akabinde kapak hesabında yer alan bakiye tutarı ödemesi gerekmektedir. Özetle icra dosya borcunun alacaklıya veya icra dairesine ödenmekle icra dosyası kapanmayabilir. Dosyanın açık veya kapalı olduğunun UYAP Vatandaş veya E-Devlet üzerinden kontrolü gerekmektedir.